Ha siktir maçız.
Haritaların son bölümlerinde çok iyi bir performans gördük.
Hadi oğlum Sentinels.
Halde Sentinels'ten bakalım bugün neler olacak.
Bas oğlum.
Harita başlıyor ve Loud savunmadayken Sentinels hücumda bu modu bıraktı.
Amerika'nın birincisi ikincisine karşı Masters'ta karşı karşıya geliyor.
Biraz info alma çabası var ki bu smoke'un içerisinde oynuyor. Loud çıkacaklar. Çıkarlarsa onları bekleyen bir isim Zellsis.
Tenzli Sentinels mı yoksa Tuyz'lu Loud mu?
Arkadaşları da şu anda China'da ve bu bilgi de mevcut 30 canda TenZ.
Bir tarafta Rooney, bir tarafta Sercan Yıldırım.
Can tazelemesi Sasi'de mevcut. Sadece yeteneklerine odaklanmış Sasi satın alım yaparken ve bu kaplanla birlikte tünelin boş olduğu bilgisini vermiş oldu ve hemen can tazelemesini TenZ'e bırakıyor. Zırhı da vardı round başladığında TenZ'in. Zannediyorum onu kurtaran zırhı
Oo, bir daha agro, bir daha agro Loud.
Oo.
oldu ve birebir değişim.
Birebir trade.
Zekken yakalarken Cauanzin'i Tüys hemen TenZ'i vurdu.
Bence okey Sentinels için.
Verilen can tazelemesi boşuna gitmiş.
Çünkü mid'e çıksalardı daha kötü olabilirdi. 3 kişi mid'e bakıyordu Loud'da. Bir daha mid'e alıyorlar.
Evet, yani en azından tabii Loud tekrardan hamle yapabilecek oyuncuya sahip.
O sırada B lobby boş.
Suda yalnız John QT tek başına yakalanabilir.
John QT.
Onu arıyorlar. Çok güzel bir headshot. İkinci temasta en azından Saadhak'ın da burada olduğu infosu var ve B-side ele geçirildi.
Enti oğlum, enti enti. 3'e 3 sıkıntı yok. Sentinels girdi o sırada B'ye.
Bir flashları var. Aynı zamanda Tüz'de bir paranoya var. Bütün oyuncular CT'ye iniyor. Orada bir cümbüş olacak Alican.
Zellsis yakın ama yani burada arkadaşı da yakın olsa bile paranoya yok. Devreye girmedi henüz. Ve şimdi Asit
Çok iyi asit.
İyi zehir.
yakacak ama Asit gelene kadar yaklaşmış da oyuncular.
Oy!
Of, hepsine bir mermi attı.
Tüyüz eriyip gidebilir
Yandı
O da öldü.
ve Zellsis
Zellsis.
Zellsis fena
Tüz.
3 oyuncuyu birden düşürmüş oldu
oynadı.
Vay vay vay.
aksiyonda. Harika oynuyor.
Çok iyi karar.
Sasi'ye hiçbir şey kalmadı. Zekken orada kill Zellsis'i ve Sasi anti-eko'ya karşı ilk killini orada da Sentinel Sasi ile buldu.
Veya anlık pozisyonlarına göre çok iyi durumu değerlendirebiliyorlar. Yani çok iyi analiz ediyorlar ve en iyi kararı verebiliyor Sentinels round içinde. Bu da çok önemli bir özellik.
Ve bu pozisyonda ise John QT kill verdi.
Bu işi de iyi yapıyorlar yani.
Sonrasında Saadhak rakibi zorlamaya çalışıyor.
Derken 5v4 şu anda kill
Bomba sonrası çıktı Zekken
Kaplan?
alabilecek mi?
ama arkadaşları yok. Kaptan ısırdı sanırım ve vurdu.
TenZ bu bir oğlum.
Sonrasında bir takas çabası tekrar Cauanzin'den. Çok zor.
Ay!
Flash kurtarıcı olmayacak. TenZ.
İyisin.
İki oyuncuyu birden yakalayarak roundu rahatlatan isim.
İyisin. Oyun sesi biraz daha açıyorum, yayın sesini. Oyun sesini Valorant TR'den açmaları lazım.
Tüyüz arkadan gelip bir ekstra skor daha almak isteyecektir ama gerçekten çok zor.
Zor. Yani Zellsis de bu arada Raptor'a Tüz'ün attığın smoke'un bayağı hani bait olduğunu çok net bir şekilde anladı. O smoke geldiği gibi Heaven'a birkaç saniye. Evet.
Kritik round.
Erken rampa kontrolü alabildiler ama burada da zaten hani Less'in perdesi var.
Bonus Sentinels. Bu arada bonus ama ooo, Saadhak.
Side'a çıkmaya karar verdiler. Saadhak'ın mermileri 2 kill almasını sağladı. Andreven'da iki oyuncu daha var ama mermisi kalmadı artık Saadhak'ın.
<clears throat> TenZ. O Zellsis iyi kill.
Oo, Cauanzin aşağı atladı ve Zellsis'ten takas geliyor.
3'e 3'e geldi bir anda.
3 ve 3'te site kontrolü var artık Sentinels için.
Yani bu kararı verirken Cauanzin bir an için bir iletişimde koptu ve şimdi bombası var QCK'nin.
Zellsis'in ulti geliyor. Ulti atacak.
Bunu elden çıkarmadı henüz. Ve Viper ultisi gelmiş oldu Zellsis'in ilk
Aldı.
Oo.
roundlardaki güzel performansı sayesinde.
Sentinels aldı. Bonus da aldı.
Artık bu round Sentinels'e biraz daha yakın diyebiliriz. Boombot yok. Ve bu yüzden Viper ultisi içerisinde birilerini bulabilmek çok zor. Paranoya gelecek. Bomba bırakıldı.
İyi paranoya.
İki oyuncu da etkilenmediler bundan.
Aa, bomba biraz.
Ve Heaven altındaki isim bir tane vurup düşmeli en
Çaresizler.
Vay vay vay.
azından ama Sacy kill alamadı.
Derken.
Hasar verdi ve TenZ şu an yürürken arkadaşına pozisyonu paslamış oldu içeride Less.
TenZ iyi yürüyor.
Zelsiz öldü.
Viper yakaladı, ardından TenZ'le birebir oynanılacak.
TenZ.
Less yarıya kadar almaya çalışıyor. Less bırakmadı. Full'e gitmeye çalışıyor ve TenZ cezalandırdı.
Oo, neden?
Canının az olduğu belliydi esasen. Ama Less yürekli oynamaya çalışırken roundu kaybediyor.
Less yani orada bırakmalıydı. Yarıya aldım, bırak amına koyayım da.
Yani özellikle Zellsis'in takasının alınması burada Loud'a.
Bir el baba bak yani.
Bu da takım arkadaşlarıyla ilerleyebilirdi.
Tamam. Chat, bir kamerayı kapatacağım.
İlk önce Cauanzin'in bu SARS kararı.
Açacağım birazdan kamerayı.
QCK ile oynayamadılar.
Ya Sars'la hemen peekledi. Saadhak'ın ölmeyeceğini düşündü muhtemelen.
Ve şimdi de Sacy atılan flash'tan sonra kaplanı çıkartabilir.
Aa geldi.
Bir içte şok var mı diye bakıyorum. Var Cauanzin'de ama bunu elden çıkarmadı. Zaten bu kaplan kırılıyor çok çabuk bir şekilde.
Hehehe.
Bu ortada John Kitty kaç oyuncu gördü bilmiyorum ama hasar almadan çıktı ve arkadaşları da tam bu esnada B'ye hücum etmek üzereydi.
Derken oldu.
Bu hücum kolay bir şekilde tamamlandı. Açık plant de alınabilirdi.
Oh yeah.
Biraz kapalı olduğunu söyleyebiliriz özellikle main etapı.
Thank you. Neyi? Gördüm.
Evet tabii şu an için özellikle Cauanzin'in full utility.
Gerçekten mi? Ya iyi X yaptın ha o zaman.
Onun utility'lerle birlikte CT'den çıkması lazım.
Tattın mı?
Nade geliyor Heaven'a doğru. Saadhak aşağı atlamak zorunda kaldı gelen bu nade'den sonra. Patlatma geliyor yakına. Zekken oraya crossluydu.
Bu ara shitcoin makarasında fenayız Aysu'yla.
Patlatmadan kill çıkmadı belki ama Quick'ten bir kill var. İki oyuncu da sıkışmış durumda. İkisinin de yeri belli. Zekken'dan bir kill. Hemen takasa gidecek ve Tuyz'un takasını klasik headshot'la alıyor.
Temiz. Kral senin bildirimler neden gelmiyor?
Onun da ultisi bir sonraki rounda gelebilir.
Abi Twitch'le alakalı bir sorun o.
Net başlangıç olduğunuz ve
A'da kalacak oyuncular.
Sacy çok tehlikeli bir iş yaptı ama.
Sacy bu arada orbu aldı. Şimdi kendisi de ulti kullanıyor. Site'de sadece bir oyuncu var. Bunun farkındalar ama Heaven'dan destek geldi bu esnada.
Nasıl yapalım?
Mid'deki iki oyuncu ne yapacak?
Mid'de bu arada 2 var hala, Sentinels döndürebilir.
B Heaven'ı açabilirlerse oyun B'ye dönebilir ama 30 saniye.
Spike'ın TenZ'e verilmesi ve B'ye gidilmesi gündemde olabilir. Less gördü
A oynanacak.
Çok zaman kaybediyor sen.
rakiplerini ve rotasyon B'ye gidecek mi?
Garantilendi.
A'daki oyuncular burada kalacak mı? Bu kararlar oldukça önemli. 20 saniye var.
Yetişmez B'ye şu an.
TenZ paranoyaya sahip ve Sky'da bir tane flash görüyorum.
Zorunlu A.
Sacy flash'ı patlattı. Sol dipe arkadaşı da kör oldu.
10, 15 saniye.
John QT Saadhak'ı yakalamayı başarmış.
John QT önemli kill.
Cauanzin uçan Zekun harika reaksiyon ama burada
John QT ikinci önemli kill.
Cauanzin.
Cauanzin yalnız artık. Arkadaşları gelene kadar savunması lazım.
Kurdu bombayı bu arada.
Şok atıldı.
Çok geç, çok geç attı.
Omen ultisi yine Tuyz aksiyonlara dahil ve
Biraz geç. Zellsis'e bakıyor round. Heaven'a göre plant var biliyorsun.
Zellsis harika bir yerde. Zellsis'in üzerine gitmek zorundalar. Tuyz bakalım paranoyayı nereye gönderecek? TenZ bundan etkilenmedi.
Çok güzel pozisyonlar Alican.
Arkadaşıyla oynayabilir. Ve artık yavaş yavaş süre eriyorken oynamak zorunda şimdi Loud. Yetenekler geldi. İki tane flash var. Cauanzin ilkini kullanıyor. Ardından bir tane kaldı.
Yerler çok iyi ya.
Arkadaşları hala kill bulabilmiş değiller. TenZ off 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 açıda ama buna rağmen Less onu vurmayı
Aa!
Oy!
başardı ve off angle'dan sonuç
Alamaz. 1v3
Less'i vurursa hala
çıkarılamayınca artık
çok zor.
şansı var.
Zellsis tek ve bu Sefer off
Vay!
Loud çok iyi oynadı.
angle'da Less var. 5. roundu olabilirdi Sentinels'in ama 4-1.
Vurarak girdiler.
Alican çok ısrar ettiler bu pozisyonlarda kalmaya.
Bir tane kill çıksa alabilirdi lan Sentinels.
Yani Heaven'ı
Bir tane.
Tabii Tenzin killine bakıyordu işler. O kill alamadı ve round'un kahramanı Less oldu. Şu anda tedirginlik yaratacak bir kayıp değil bu Sentinels için. Hala iyi bir ekonomileri var. Sonraki round yine bir satın alım gerçekleştirebilirler. Bunu kaybetseler de ve smoke'lardan Quick Zellsis'e iyi hasar verdi ve hemen Sacy arkadaşının canını tazeledi. Zekken <clears throat> bombot bırakırken buna bir yanıt geldi. Quick bu şekilde bombotu almış oldu.
Ha, Bumbot öldürdü.
Ve şimdi
Yani Sentinels A'da bitirecek.
A'daki baskıyı göreceğiz. Raze ultisi var bu sefer.
Heaven rampayı kapadılar. Site oynayacaklar galiba.
Raze ultisi olduğundan dolayı muhtemelen site'da kimse oynamıyor.
Ulti de var bu arada. 50 saniye. Sentinels gene yavaş ağırdan oluyor.
Ve Sentinels artık hücumu yavaş yavaş göstermek üzere.
Bayağı kontrollü ilerliyorlar.
Ve şimdi Raze ultisi atıldı.
Evet, ulti geldi. Direkt geri
Paranoya
çok iyi, çok
çıktılar.
Sars var.
iyi.
Heaven'a doğru bu ulti bırakıldı.
O
Zekken kendini son anda kurtarıyor. Cauanzin çok büyük hasar çıkardı ama Tenz site ulti ile geçti ve arkadaşları da geçmek üzereler.
Cauanzin alıyordu kill'i. Tenz geldi site'a.
Cauanzin burada olabildiğince rakibi oyaladı. İyi bir iş çıkardı.
Yani Alican Cauanzin kill çıkartsa bu arada 5v4 retake'de Breach ultisiyle oynayabileceklerdi. Şimdi bu kadar yakında Quick'i beklemediler.
O ulti geldi.
Quick çekti ultiyi eline, gönderdi düşmeden önce yanında Sasi'yi de götürdü. Elbow önüne çıkan Cauanzin var.
Tenz önemli kill.
Tenz onu yakalıyor. Site'da iyi durmaları lazım. En arkadan Zellsis gelecek ama olaylara şu an için dahil olamadı henüz. Perde açıldı.
Tenz geliyor. Zekken de öldü.
Zellsis'in önü kesildi. TV'de yok ettiler Zekken'ı. Zellsis şimdi perdeden timing aldı.
Çok güzel timingle çıktı ama 1v2 alır Tenz.
Sadece bir kill. İşler Tenz'e bakıyor. Altı üstü peek'teler ve hata yok.
Oğlum niye pikliyorsun?
Bir round daha Loud'a geldi. Yine bir A retake'i. Loud yavaş yavaş maçın içerisine girmeye başladı.
Nasıl yapalım?
Loud'dan şu ana kadar
Zellsis de tabii yine Bubble'ı B arkasından attı. O yüzden burayı biraz yürüme fake'i vermek isteyebilirler Sasi'nin kaplanı ile birlikte.
Stinger'la ne yapacak bakalım?
Ya orayı zorlamadan hani herhangi bir site'da hücum başlatacaklarını düşünmüyorum ama evet, şimdi mesela Bubble açıldı. Aç kapı yapacak bir süre. Çok da tedirgin yani Loud cephesi. Yani kolay olmayacak bu hücum yapmak.
Kushin 77. ayın kutlu olsun hocam. Eyvallah cansın.
Zellsis şu an deniyor. Ve bu esnada Twitch B önünden info çekiyor. Mail önüne smoke düştü. Şimdi John QT eğer bir kill çıkarabilirse buradan ki olası.
John QT buraya girdi.
Ya B'ye baskı var, mid'e baskı var. A'dan bu sefer Loud aralık bulmak isteyecek ama şimdi sarsmada kaldı John QT.
Oo, önemli kill. Bir tane daha alır mı?
İlk mermileri headshot gidebilirdi Vial için.
Ultisi geldi bu arada. Breach'in ultisi geldi.
Sars'tan kendini kurtarmak istedi de evet,
Evet ya, sanki kurtarabilecek gibiydi bu arada.
Loud farkında her şeyin.
bayağı sola bırakmış Cauanzin.
Orada default önüne smoke düştü. Sacy yürüyor.
Oo, çok önemli kill.
Sacy yürüyor. Cauanzin onu yakalıyor. Ultiyi bozacaklar midde.
TenZ side içerisinde şu an için New Box'tan double peek gelecek. Tuyz'un başı dertte.
Tuyz, alo.
Yani Less'in muhtemelen New Box'ı izliyor olduğunu düşündü ama çok pahalıya mal oldu bu round.
Ne oldu oğlum round'u amına koyayım?
Heaven'da smoke vardı.
Kazanılabilir.
Nasıl kazanılacak abi?
Ve Saadhak sadece bir kill'de kalınca Sentinels sıkıntılı gözüken bu round'dan galibiyetle ayrılıyor. Yani round'un kaderi.
Loud. Haritadan alabileceği her şeyi alma peşinde. Orbları da topladılar.
Yalnız Tuyz'u göremediler. Ama tabii buraya baskıyı verdikten sonra herhalde <clears throat> geri dönmek istiyorlar. Mail önüne bir smoke düştü TenZ. Tuyz elinde bir an için hani paranoya tutacaktı ama kontağa çıkabilecek kimse yok. Evet, Vent'te bir oyuncu olduğunu anladılar.
Evet, Something'e ben de üzülüyorum Zao.
Gelen flash infosuyla birlikte.
Something özelinde.
Tuyz de burayı terk edecek. Yani elde bir Vandal, iki Stinger, iki Sheriff.
Something'i ben bayağı beğeniyorum ya. Entry olarak.
Yani bu early ve mid roundlar biraz rahat geçiyor şu ana kadar Loud adına.
Ya entry değil, direkt oyuncu olarak çok beğeniyorum yani. O Gekko oyunları bile çok iyiydi yani.
Genel oyunun gidişatı late'te çözülüyor. Ve A tarafında çok kalabalık aslında Loud. Ama burada pek bir hareket yok. Geri dönecekler. Hayır. B'ye smoke'lar çıktı.
30 seconds left.
A'da 4 durmaya devam ediyorlar. Yani round büyük ölçüde şu an Loud adına galibiyetle sonuçlanabilir.
Ya Sentinels var ya, Ranked'da karşımıza gelse kafayı yeriz biz herhalde. O kadar sıkıcı oynuyorlar ki.
Loud harika pozisyonlarda Cauanzin ilk skoru verdi belki ama sonrası önemli.
Ama yok
Ve
Allah Allah.
ediyorlar işte.
sonrasında 13 saniye kala Plant hala alınabilmiş değil.
İyi flash.
Çok iyi flash.
Şimdi site oturulacak.
Aa!
İyi flash'a çıksa bile Saadhak burada Sentinels oyuncularının önceki savaşlardan iyi sonuç alması
Peki Less'in yok mu?
Abi şu kontakta yani Breach ultili bir
işte Saadhak'ın oyununu zayıflaştırıyor.
Yok gibi ya.
Breach 25 saniye kalmış.
Oo, bir de aynı yerden peekliyorlar.
Yakında abi savaşmaması gerekiyor yani. Bence çok büyük hata. Yani 4 kişi ve Heaven'la ilgilenen kimse yok ha. Yani hemen mid'i ikilediler.
Anladım. Şey, gece izleyebilirim ancak.
Şimdi A tarafından bu arada bir karar geldi.
Yayından sonra tamam. Ben şey yaparım. Yarın zaten ofise geleceğim.
Quick B'ye doğru gitti.
Konuşuruz.
Cauanzin A'ya geçecek bir swap oldu.
Tamam abi. Öptüm seni, hadi baba.
I've got your trail.
Bubble'ı kapanırken ulti geliyor Skye'dan, Sasi'den.
Şey mi dostum?
Ama B Heaven'da birden fazla oyuncu olduğunu biliyorlar.
Ne diyor abi, çok merak ettim.
İki oyuncu birden sıktılar yanlış görmediysem. Bombot geliyor bu esnada.
Söyleyemem.
Şimdi
Ya söyleyeyim ya. Geçen biz video çekmeye başladık arkadaşlar BBL ofisinde.
rotasyon A'ya kayıyor.
Ve onları şu an stokluyoruz.
Sanırım Vent'ten bir A fake'i verilecek. Ardından oyunu B'de bitirebilirler.
Yakın bir zamanda da paylaşmaya başlayacağız.
Harita çok sessiz.
Onunla ilgili ilk videoların kurguları vesaire gelmiş de onlara bakıp inceleyeceğim.
Saadhak'tan ulti çıktı bu sefer. Ama öne çıkıyor. Yani kendi ultisiyle birlikte yürüme kararı verdi Saadhak.
Ve bize falan vereceğim.
Yakına bu arada bir tane molly düştü.
Fehmi değil, Fehim abimin adı.
30 saniye.
Fehim abi değildi.
Kaplan görebildi mi yakındaki oyuncuyu?
Yok.
Galiba gördü.
Emin değilim.
Bizim rejiden.
Yani bozdu pozisyonu.
Alican tekrardan A'ya döneceğini düşünüyor bu arada Loud Sentinels'in ama B'de bitecek oyun.
Prodüksiyon ekibinden. Kemal söyledi mi? <laughs> Söyler.
Yani B'deki oyuncular site'da kalamayacaklarını anladılar.
Ve full retake. Full retake.
Çünkü main'deki bütün kontrol artık Sentinels'teydi.
Ve Sentinels dikkat edersen yavaş oyunuyla birlikte yine baskıyı istediği şekilde kuruyor. Ve Loud takımı 5v5 retake oynarken bu Viper ultisini geçmek zorunda.
Almanya GH Vlog biz gidince. Biz gidince çekeceğiz.
Breach ultisi Heaven
Yani Zellsis.
Nisan'da gidiyoruz.
altında etkileyecek. John QT bu ulti yedi ama arka tarafta Sasi'den o kadar değerli bir kill ki bu.
Aa!
John QT bu sayede hayatta kaldı. Bir tane vurdu ve kendi ultiyi kullandı Sasi.
3 ve 3 mü?
Zellsis hala ultide.
Lurk'ü bırakıyor. Zekken CT'ye doğru hareketlenecek.
Herkesin yeri belli.
Bir paranoya var.
Flash geldi.
Loud bakalım bu üç oyuncuyu nasıl geçecek?
Main'den gelen var.
Sasi'yi burada beklerler mi?
Sasi'yi duydular mı?
Sasi olmasa da
Ay.
Oo, timing.
başka bir oyuncuyu beklerlerdi ama görüşü yakalayamadılar. Sasi bir tane vurduktan sonra Tüz'e yakalanıyor.
Uuu, Tuyz.
Less atladı. İki oyuncu CT'deler ve Zekken vurmayı başardı Less'e.
Çok zor.
Viper nerede?
İmkanı yok.
Hatta imkanı yok.
Bu bile belli değil neredeyse. Ve Tüz şu an rakibini yakalasa da o da kazanamayacağının farkında süreden ötürü ve kazanan tekrar kırmızılar.
İmkanı yok. Aa, zaten
Kırmızı şeytanlar.
yani çok güzel bir round galibiyeti. Yani Loud tarafı belki orada bir gamble attı. A'ya 3 beklediler. Sentinels B Heaven baskısı verip bekliyordu.
Sert bir oyun mu? Subhanallah, Sentinels'tan hızlı oyun.
Yani o Breach ultisinden etkilenmediği anda round sanki zaten hani Sentinels tarafından kazanılmış gibi hissettirdi bana.
Evet. Zekken görebiliyor.
Orada
Yalnız bu hızlı oyun iş yaptı şu anda.
Site'da şu anda kimse yok ve arkadaşları da bu bilgiyi edinmek üzere ama Zekken'ın önde kalmaması
A tertemiz.
ulti
lazım.
Yalnız 5 geliyorlar, 5.
patlattı.
Hemen söylüyorum.
Rampa alıyorlar.
Zekken.
Ne yapıyorsun?
Ay Zekken.
Ne yapıyorsun?
Zekken çıktı smoke'tan ve bir tane skor aldı.
Yalnız trade geldi.
Aldığı için şanslı. Yani buraya
Bence de.
İyi bomba.
daha kalabalık bir grup bakabilirdi TenZ. Paranoyası var. Üzerine atılan bir tane asit. Bu paranoyayı ne zaman kullanacak? Kontak bekliyor ama
Nasıl yapalım?
henüz gerçekleşmedi.
Kanzino Phantom'u hemen Less'e ver evlat.
Duydular bunu büyük ihtimal.
Less Şerefli oynama konusunda kararlı. TenZ CT attı. Ultiyi de yani şu anda oyun oynanıyor
<laughs> Zellsis.
Güzelsiz.
site'da ve Zellsis 2 vurdu.
Temiz killer.
Tenz'i çok seviyor Observer. <laughs>
TenZ'i izliyoruz bir yandan hala dediğim gibi. O da muhtemelen çok ekstra bir oyun yapacağını düşündü herhalde TenZ'in ama CT'ye bir tane ulti. Less'ten harika bir vuruş ama
Aa, yani
8-2.
sonrasında takas var.
hani biliyorsun yani silah alanında işte bir yerden toplu çıkılacak takas.
Ezici üstünlük. Dominasyon.
Evet Nancy ve Cypher, Viper birlikte oynuyorken hücumda şu anki performans gayet yeterli gözüküyor.
Vay.
Zekken yakına kadar geldi. Less'i yakalamayı başardı. Takas imkanı var Cauanzin için ve bu takas geldi.
Evet.
Birebir trade.
Yani ulti ile birlikte tabii çok alan yaratacağını düşündüler kendilerine.
Oo, ekstra.
Cauanzin bu arada 3 tane kill
Ekstra.
Yani Cauanzin
çıkarttı.
Önemli killer.
bunları yalnız yaptı ya. Yani Cauanzin ikinci
Bu arada A'ya bir koşuş geldi.
Hiç aslında Vent'ten değil mi?
hiçbir
Destek falan almadı.
Çünkü A boş.
destek almadı ilk etapta ve bence Cauanzin'in kabahatiydi bu biraz.
Hepsi mid'deydi.
Yani ilkini verebilirdi Cauanzin.
Winnable mı peki?
Ama vuruyor işte. Vurunca da
Sasi de yapar mı yapar ha.
Ama muhtemelen Less hani sarsılı olduğunu söyledi Zekken'ın.
John QT ile.
olabilir.
CT'ye gitti. Ekstra deneyecek John QT.
Ondan sonra yani Heaven'dan takası almaya çıkması normal. John QT bu arada ekstraya gidiyor ama Quick onu bekliyor.
Ama Loud hazır bekliyor tabi.
Şimdi Sacy.
Yok yani ikinci pikinde bahsettim.
Ha, anladım, anladım. Ya oradan
Evet.
Oo, QCK.
karar gelmişti aslında. Vent'teki smoke'tan çıkamadılar tam orayı nasıl yorumlandı anlamadım ama yani Vent'teki oyuncular tarafından.
Yani iyi bir koordinasyon olmasa da Cauanzin savunma ekibinde iki Cauanzin ultisi tekrar gelmek üzere, geçtiğimiz roundlardaki güzel performansının ardından Sasi'ye bir ulti aldırmak isteyebilirler. Şimdi orta bölümde
Ay vuruyor da.
sürekli halde Loud kalabalık oynarken tekrar orta zorlayacak mı? Sentinels emin değilim. Sasi bir mermilik hasar aldı. Ve Quick deneme yaparken John QT aslında bu civardaydı ama isabet yok. Quick rotasyon sergileyebilir.
Bu arada Sentinels B geliyor.
Şu anda Heaven'ı bırakıp site'e yerleşmek istiyor ve Saadhak tutabilecek mi rakiplere bakalım. Raze ultisi geliyor. Bir yandan da Zekken ulti üstünde
Oy!
Oy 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 oy
patlar gibi atlıyor.
Çok güzel atladı
Boom
oy oy.
lan.
Dort birini kırması lazım. Destek ne zaman gelecek? Yakında bu arada TenZ yakaladı Quick'i ve herhangi bir oyuncu Heaven'dan site'daki arkadaşlarına destek olamadı.
Önemli kill. Bir tek oynayacaklar muhtemelen.
Yani Saadhak'ı gördü bu arada Zekken son anda.
Site zayıf savunuldu.
Ama üzerine gitmek istemiyor, ikinci bir oyuncu gelebilir diye.
Cauanzin erken oynadı.
Cauanzin kör oldu. Zekken bilinmeyeni yapmak istiyor.
Hala görülmemişti.
Oh! Oh!
Cauanzin de bu arada fark edilmemiş. Aşağı indi, ultiyi kullanacak.
Ulti geldi.
Yakında Zellsis gözlerinin önünde uçtu.
Oh!
Üzerine gitmeye çalışacak. Sasi'nin üzerine giderken korumaya çalışacak takım arkadaşı ama önünde bir smoke var.
Oh!
Önünde bir smoke var, oyuncudan koruyamadı. Dördüncü kill oldu Cauanzin'in. Less tepliyor. Etkilendi John QT. Ama çözmüyorlar. Yarıya kadar da almadılar. Double peek'te dediğin gibi Cauanzin tek temasta.
Çözmediklerinin farkında.
Attığı ilk mermiler isabetli olmak zorunda, isabetli oldu. John QT her şey ona bakıyor. Çözmediğini biliyor olmalı.
Çok iyi oynuyor.
Tekrardan tepledi. Tekrardan çözecek gibi mi? Ve John QT!
Oh! John QT.
İnanılmaz bir clutch bu. Cauanzin yine harika oynadı.
Çok iyi oyun. Combat R'ye sevgiler olsun.
Ama Cauanzin'in bu oyunlarına karşın yani arkadaşları o kadar kötü işler yaptılar ki Cauanzin
Ben şeyi anlamadım.
nereye götürebilirler?
Blockchain'den satın aldı ya. Likiditeden aldı falan deyince anlamadım.
Loud oyuncuları bu mücadeleyi ve Saadhak.
Hack mi yapmış yani? Hackleyerek mi satın almış? Anlamadım tam olarak.
John QT A'yı savunacak.
Normal satın almış gitmiş. Şurumu almış yani, değil mi?
Bir tane tuzak var site'da ve tuzağın önüne doğru bir tane smoke atıldı. Bu arada peek geldi ama cezalandıramadı Zekken rakibini ve site'da John QT vuruyor her şeye rağmen.
Sniper entry aynen.
Vay vay.
Yani Zekken inanılmaz bir vuruş kaçırdı ama John QT roundu kurtaracak hamleyi yapmış gibi. Aldığı iki kill inanılmaz.
4 ve 3 pistolü alırsa Sentinels bitti map.
Arkadaşlarından da pek bir desteği yoktu.
Ay Icebox izleyeceğiz lan.
Less'in canı sadece 15. Saadhak düştü.
Özlemiştim ha.
Can tazelemesi varsa bile kullanılamayacak ve Tuyz şimdi ilerliyor. Sessiz bir şekilde zıplar halde Zellsis ve burada bilgi alma peşinde.
Hayır, drainlemiş league pool'u.
Sentinels tamamen bıraktılar A'yı ve herkes B'ye geldi.
Çalmış gibi bir şey. He, bak evet çalmış bildiğin oğlum.
3 ve 4 için inanılmaz bir stack kararı bu.
Scamlemiş amına koyayım.
Ve şu an oyuncular ilerliyorlar.
Drainlemiş league pool'u.
Cauanzin herkesi gördü.
Aa, ölmediği için.
Ama şu an arkadaşına asist yapabilecek mi emin değilim.
Aysul olayı çözdü ya direkt gelip.
Less'in canı az, paranoya var ve TenZ burada
Ama kill geldi. Oo.
3 ve 1.
Less'i yakaladı.
GG.
Tuyz çok geriden geliyor.
GG.
15 saniye var.
Diğer map hocam seri.
Yani imkanı yoktu yüz için.
Dilenme.
Aşağıda kendini atamadan Tenzon'u round'un dışına attı.
Drain yazmamışlar mı? Yok. Türkçe yazmış.
10'a 3. Yani John QT'nin iki yürüyen oyuncuyu yakalaması round'u direkt olarak Sentinels'e getiriyor.
Drain diye bir şey yoktu.
Diğer oyuncuların hepsi SMG aldılar. Sentinels bu durumun farkında az çok ve Zekken ilkili buldu. Henüz hamle bile yapamamıştı Quick. Ve Zekken adına kolay bir kill söz konusu artık.
Aa, vuruyordu lan.
Round'un başlamasıyla
Evet, yeni kripto soygunu abi.
Queen, yani Raze'in olmadığı senaryoda bakalım nasıl hücum edecekler. Tuyz akılları karıştırmaya çalışıyor. Smoke'un içine girer mi Sacy?
Ferit, bu oyuncular daha fokus olabilmek için ilaç vesaire kullanıyorlar mı maçlardan önce?
Girdi. Tuyz girer mi bundan emin değilim. Ama Tuyz Ghost'a
Güzel soru.
Allah'ım.
yakaladı Sacy'yi ve headshot yemişken.
Kullanan oyuncular var ama doktor raporlu kullanıyorlar.
Çok ekstra.
Şu an için bir iki timing'e daha ihtiyacı var Loud'un.
Yani doktoru gerçekten buna ihtiyaç duyuyorsa veriyor reçeteyle.
Yani round'u
Zaten o tarz ilaçlar reçeteyle satılıyor.
main'deki trap iki oyuncuyu bayağı rahatlatıyor. CT geçişi olabilir. Kamera kırılmıştı.
Ama onun haricinde
Cooldown'dan tekrardan John QT Heaven'a doğru yerleştirdi kamerayı.
bir doping testi vesaire gibi bir şey yok şu anda. Hani kullansa bile anlar mı birileri?
Hemen kırılıyor tabii. CT'ye doğru yürüdüğü izlenimini yaratmak istediler.
Anlayamaz. Gayet de kullanır yani.
25 saniye var. Elbow'a sarsma geldi. Zekken hemen geriye kaçacak. Nade'ini bıraktı. 20 saniye. John QT hala buralarda. Vurmak zorundalar bu oyuncuları. İlk temasta John QT düşebilirdi ama şimdi Zekken düştü. John QT hala ayakta.
Wow.
Vurmaya devam ediyor John QT.
Çok iyisin John QT.
TenZ yardıma geldi ama çok da yardıma ihtiyacı varmış gibi gözükmüyor John QT.
Hocam. John QT mi ya? Makara.
Takımın IGL'i, takımın beyni, aynı zamanda takımın belki de bu map'teki en iyisi.
Aslında bence doping testi olmalı bu turnuvalarda.
Yani John QT eğer bulundu.
Çok daha güzel olacaktı.
Cauanzin ikilisiyle B'ye yürüyecek gibi gösterdiler. Tekrardan sanırım Saadhak'ın yanına yürüyecekler.
<clears throat> Evet.
Orada da yani TenZ'in kontağına bir peek var. Düzeltiyorum. Zellsis'in kontağına bir peek olacak. Ama Zellsis'e hiç bakmayan bir Quick var. TenZ de Saadhak'ı yakalamış. Mid de aynı zamanda Cauanzin Şerif'le arıyor.
Tertemiz bir Country
Aradığını bulamayacak. Zellsis o imkanı tanımadı rakibine. Less kalan son isim. Bubble kapandı.
gördü.
Orada ince bir aralık var. İki oyuncu da birbirini tanıyor, fark etti ama sonuç olarak tek başına Less.
Less bu eli alsın chat'e 5000 sub.
Şerif denemelerinde de başarılı değil. Zellsis'in 3 kill'iyle 12-3 9 round boyunca kendi seçmiş olduğu haritayı kazanma fırsatı.
Yaptılar.
Oo.
Flashlarla piklenildi ama yani Zekken yine hayatta.
Main'i tekrar alma retake denemesi.
Yani sadece yakın değil, bu arada round bitebilirdi orada. Ya gerçekten hani ileri TV ile birlikte gelen paranoya sıkıntı yaratabilirdi.
Oo, şimdi <laughs> Kanzin'i gördüler.
Çimpi borcunu ödedi mi? Çimpi'den hayatta alamam o 2000 lirayı arkadaşlar.
Mid'de açılan bubble var yine. Sentinels Mail Smoke'una her an reaksiyon verebilir.
Çimpi hayatınızda gördüğünüz en kolpacı insanlardan biridir.
O bubble kapandı. Bir flash peek geliyor. Dövdüler adeta Less'i. Yakında zehirden çıkmaya çalışan Sadak'ı yakalayan Zellsis.
Aa! Yani çok iyi oynuyor Sentinels, gerçekten oyunu harika hissediyorlar. Sürekli toplarla yapılan hamlelerle birlikte avantajı sağlıyorlar.
4 kişi CT'deler.
Burada Less'in oyuna dahil olması oldukça zor.
Oğlum ne yapıyor şey?
Base'i kullanacak gelebilmek için ama arkadaşları şu anda bir 5 ve 3 oynuyorlar.
Less.
Tabii rakip Viper da ortada bu safhada. O da Less'i arıyor. Geçişini tutmaya çalışıyor Less'in ama Less base'den dönerken bence bunu yavaş yavaş anlayacak. Ortada ses seda yok ve Less ses vermemek istedi. İşte şimdi hala yavaş. Bir paranoya var.
Heaven'ı beklediler. Heaven da geldi.
Stun var. Gerçekten iyi yavaşlattılar bu retake'i, bunu söyleyebiliriz ve Quick üstüne Zellsis'i düşürdü artık.
Oo, QCK önemli kill.
4 ve 4 ve şimdi retake tam anlamıyla başlamak üzere. Quick yakalandı Sashi tarafından.
Hoppa.
Muazzam bir vuruş. Less'te iki tane line-up olduğunu hatırlatalım. Tüz John QT'yi düşürüyor ve online atlardan bir tanesi atıldı. Sonrasında ne kadar hasar verilebilir buna bakacağız ama Loud oyuncuları 3 kişiyle bu silahları korudu.
Güzel oyun. Loud'dan.
Ulti yok.
Bu trap'i çok beğeniyorum bu arada. Yani bu arada Zekken çok rahat bir kill aldı. Yani nasıl bu kadar rahat?
Çok rahat bir kill aldı hem de.
Çok önemli bir round.
Less'i düşürdü.
Evet. Ve A tarafında şu an sadece kameraya bırakabilirler Alican aslında.
Tauzi'nin kill'e ultisi var bu arada.
Yani hiç böyle durmalarına bile gerek yok. Şimdi trap var, o trap kırılmıyor yani. Yakalanman ya da işte bir utility ile falan kırman gerekiyor. <laughs>
Tüh.
Buyur sana tuzak.
Yine kırılamadı bu arada.
Bomba da göründü.
Farkındasın.
Geçen bizim maçta da birisi kullandı ve
Aynen.
Ay.
çok büyük acı çekti.
Sinir bozucuydu abi.
Evet.
Loud çaresiz ya şu an.
Yani oraya skill atma. Şu an hareketlenmeye çalışan Quick'i bulan TenZ, Saadhak ters tarafta ve double pick geldi.
GG.
Maçta bu şekilde ilk haritası geride kalırken Sentinels'in 1-0 üstünlüğüyle ilerleyecek.